Ses 1 2 3. Tabii ya, şuradan ses var. Oo, bayağı bir ses geliyor aslında. Ses 1 2 3. Tabii ya, şuradan ses var. Oo, bayağı bir ses geliyor aslında. Şu an gidiyor mu sesim acaba? Nasıl bir nefes alma sesidir o ya? Biraz sesini kısar mısın kızım? Ya bir yandan da çocuk çizgi film izliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, o yüzden rahatsızlık verdiğim için. Hemen geçeceğiz oyuna da şu ses özelliklerini bir ayarlamam lazım sanki ya. Sesimde çok kopukluk falan var muhtemelen. Ayarlar diyelim. Çözemedim ki ben bunda. Nasıl yapacağımızı da bilmiyoruz. Neyse. Bu şekilde yaparsak arka planda bu oyunu direkt oynarız diye düşündüm. Shorts olarak yapmaya çalıştım ama nasıl oldu bilmiyorum. Şükrü,
Efendim abi.
bizim yayına bakma şansınız var mı ya? Bir yayına baksana, sesim nasıl geliyor benim. Bir baksanız, Shorts yayını olarak açtım ben ama bir bakarsanız çok iyi olur ya.
Kim abi? Bir dakika abi bakayım.
Ya küçük yayın olarak gözükecek. Size zahmet olmazsa bir baksanız çok mutlu olurum. Ben çünkü göremiyorum yayının nasıl durumda olduğunu.
Yani dış sesler muhtemelen geliyordur da. Oğlan Nilo'yu ezliyor arkadaş ya. Fatih sen ne yapıyorsun Fatih?
Abi,
Valla takılıyorum abi öyle. Yapacak bir şey arıyorum.
Tuna abi.
Efendim?
Sesin gayet güzel abi, net.
Net mi? İyi mi yani?
Evet, evet, iyi, güzel güzel abi.
Oyun falan gözüküyor mu?
Gözüküyor gözüküyor.
Ama küçük pencerede gözüküyor değil mi?
Aynen aynen abi.
Tamam. Bu şekilde bir yayın yapmaya deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak.
Yapacak bir şey varsa birlikte takılalım Tuna abi.
Valla ben un kasıyorum. Pasta yapmaya çalışıyorum. Çünkü pastanın içinden element falan daha çok düşme ihtimali var. Yani bu şekilde kasarak düşmüyor. Yani adam 10 tane un kası yapıyor. 10, yani tek yapmış olduğun şeyin içinden bile çıkabilir pastanın. Olasılık daha yüksek. Yani ben
Abi ben büyücüyle yanına geleyim o zaman.
gel gel ben zaten bir normal şey zorlayıcı ve bir üstüne eziyetli giriyorum. Hızlı bir şekilde kesiyorum.
Tamam, ben cüceyi hallettim.
Cücenin silahını yaptın mı?
Hı hı, yaptım abi.
Çok çirkin duruyormuş değil mi cücede silah?
Valla ben beğendim.
Allah Allah. Ya tankta kötü. Yani tank harbiden kötü bir görüntüsü var tankın silahının. Hani yaptım ben ama gerçekten kötü duruyor. Muhtemelen Dragon silahına geri geçerim ben görünüm olarak. Özellikleri iyi lakin çok da tatmin edici değil. Biraz daha mı küçültsem ekranı acaba? Çok mu büyük? Yok ya bu şey.
Şu büyücüye de yaparsam bu da tamam olacak.
Kasacaksın mı büyücüyü? Sen etkinlik silahı falan düşürdün mü ona?
Var abi.
Benim alt çarda da var etkinlik silahı da. Ama girip de kasılacak bir pozisyon değil ya. Uğraşamam ben o kadar. Böyle bedava bir şeyler verdiklerinde alıyorum da.
Ana çarda yapacak bir şey olmayınca mecbur bunlara kayıyoruz abi.
Yani haklısın sen de birader o konuda.
Abi grubun ismini bulamadım ama ben sana özelden yazayım mı?
Grup yok. Arkadaş olarak ekli, sen direkt yaz bana. Attım direkt. Tamam. Bu da mı Panter?
Evet abi.
Ha, bu senin zaten ilk çarının ismi.
Aynen.
Tamam. Şey, Gremlin ormanı yapıyorum.
Tamam.
Haç doku da taktım arkama. Abuk subuk şeyler düşüyor ama verim yok yani şu anda.
Un malzemesi de çok zor düşüyor. Un çok zor düşüyor ya. Hani yumurta, kaymak vesaire şeyler çok düşüyor da unda çok büyük problem var ya. Un düşmüyor. Ya zaten ben bitirmiş bulunduğum yer bir yukarısı kalmış. Kestim sen yukarısını hiç.
Şu ileriyi kestim abi. Şurada var bir iki tane. Az ileride. Şurası.
Evet, bir şey atmamış mevcut şeyde olduğu gibi.
O zaman direkt geçebiliriz.
Aynen. Zorlayıcı geçiyor. Bir yandan da Nilo'yu izletiyorum size, kusura bakmayın. Yani Shorts yayını ilk yayınımız, bakalım nasıl olacak, verim nasıl alacağız diye. İlk denediğim yayın olacak Shorts. Bir nevi TikTok yayının önceliği olacak. TikTok'tan da yayın açmayı düşünüyorum. Umarım istediğimiz gibi olur. Sende ne kadar var un falan, pasta hiç yaptın mı?
Abi bir 10 tane yaptım. Ondan sonra bunda çok kasmadım.
Bunun durumu ne? Ne var bu çarda şu anda? Malzeme olarak.
BG var.
Malzemeden bir şey düştü mü, silah malzemesinin?
Abi hemen bakıyorum.
Element falan.
Abi 38 tane rüya ipeği var. Eternal'le Kutsama Yıldızı birer tane.
Onları da şeyden, pastadan aldın galiba, değil mi?
Şeyden ağaç var ya.
Üretim ödülü. Tamam, üretim ödülü pastadan.
Aynen abi.
Birader un çok sıkıntı ya harbiden. Yani şunu nasıl kasacağım biliyor musun? Açacaksın arka planda bir film. Harbiden bir film izlerken böyle dalıp gideceksin yani. Kaymak çok atıyor ya. Sadece kaymak atıyor. Başka bir bok attığı yok. Kaymak, yumurta. Un lazım. Un, un.
Adam Discord'da gördüm. Adam 1500 tane mi ne yapıyor? Açıyor, bir tane düşürüyor sadece. Bir tane. 1500 tane pastadan sadece bir tane çıkıyor. Çok sıkıntılı ya. Şahin burada mısın? Şahin çıktı mı ya?
Şahin abi görmedim ben hiç.
Gelecek gelecek abi o. Bir saate falan geleceğim dedi.
Ben sabah geldim, baktım Şahin burada. Elektrikler kesildi.
O yaptı mı abi silah?
Yok, yapamadı da. Elektrikler kesilecek dedi. Kardeş dedi. O yüzden dedi biraz takılıyorum dedi.
Şahin abi de derin. Önce ona gitmiş bak elektrik haberi.
Hmm. Sizde kesinti olacak mı?
Bizde bir şey yok abi.
Valla elektrik kesintisi sıkıntı.
Pazar pazar çok
Adam silah yapacağım diye elektriği takip ediyor.
Ee,
Çünkü sen ne yaptın silah işini?
Allah abi işte tankın tamam işte şeyi Eternal'i. Mage'de bir tane var. Üç tane daha Ender'li.